Günaydın. Sabah biraz oyalanıyordum. Dizi izlerken gördüğünüz beni. Yeni bir diziye başladım. Daha ilk bölümündeyim. <laughs> Bu sıralar böyle çok tatlı, kafamı yormayacak, şeker bir şeyler arıyordum. Ben normalde Kore dizilerinde şey konseptini çok seviyorum biliyorsunuz. Daha önce de bir sürü şey önermiştim bu konuda. Şehirde sıkıntılar yaşayan biri var işte. Bir şeylerle belki baş edemiyor, sıkışıyor bilmem ne. Ve köye dönüyor. Ailesinin yanına dönüyor ve ailesi genelde köyde yaşıyor oluyor. Ve o köye, kasabaya döndüğünde o hayata çok alışıyor ve orada kesinlikle bir çocukluk aşkı oluyor. Ve böyle tatlı bir kasaba dizisi konsepti. Çok seviyorum. Bu konseptte sevdiğim çok fazla dizi var. Şimdi ufak bir sıralama yapmaya <laughs> çalışacağım. İlki galiba Hometown Cha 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 galiba. Koyacağım şuraya. İkincisi Welcome to Samdal-ri olabilir. Onu da çok sevmiştim. Üçüncüsü Summer Strike olabilir. Çok tatlı, çok huzur veren bir diziydi. Bana hatta sonlarına doğru böyle bayağı heyecanlı bir şeyde dönüşmüştü. Ya bu üçünden bence asla pişman olmazsınız ya. Love Next Door da bence çok tatlıydı. Sonra başka ne var? Once Upon a Small Town muydu adı? Doğrusunu koyacağım. O da çok tatlıydı. Onda da veterinerdi ana karakterimiz ve yine köyüne dönüyordu. İşte neyse, ben böyle diziler ararken baktım baktım bulamadım bir şey yani. Bana yazılanları da çoğunu izlemiştim. Our Blues, sonracığıma neler vardı? Bir sürü bir şeyler yazmıştınız bana ve çoğunu izlemiştim ben bunların. Ve yine böyle huzur bulabileceğim, birazcık kasaba hissiyatı veren bir dizi ararken buna denk geldim. Bu arada hiç kasabayla alakası yok. Kız normal bir şehirde çalışıyor ediyor falan. Ama böyle tatlı bir şey gibi hissettirdi bana. Daha ilk bölümündeyim. İşte evde bir yangın çıktı. Aile apartmanında yaşıyor bunlar. Evde bir yangın çıktı. Ve 302 numaradaki ev sahibi öldü. Apartmanın da sahibi bu arada o adam. Ve ev yanmadan önce bir tane adam geldi kapısına. Yüzünü falan hiç görmedik hiçbir şey. Sonra o ev yandı. Ama bir tek o ev yandı yani. Apartmandaki hiçbir daire, hiçbirisi sıçramadı. Ve o adam gitti. Hayata veda etti. Sonra yeni gelen ev sahibi işte şu an ana karakterimizin ve annesinin evini işte boşaltmasını söylüyor falan filan. Henüz buradayım. Daha <laughs> birinci bölümün böyle bir 20. dakikasında falanım. Bayağı şey oldu. Tatlı gibi ya, bunu izleyeceğim. Spoiler vermeyin lütfen. Çünkü çok tadım kaçıyor. Normalde bu arada ben Game of Thrones'a başlamıştım. Game of Thrones'a başlamıştım ve 7. sezona kadar falan geldim herhalde. 6. sezonda mıydı? Ve kimseye söylemedim. Yani Bu yaşıma kadar hiçbir şekilde hiçbir spoiler almadan Game of Thrones'tan bugüne kadar gelmek benim için gerçekten büyük bir başarı. Ya da bilmiyorum, mağaramda mı yaşıyordum yani. Hiçbir şekilde spoiler almamıştım. Sadece bir tane arkadaşıma <laughs> söyledim. Bak izliyorum ama sakın hiçbir şey söyleme diye. Ve sonra ben bunu izlerken sonuçta Game of Thrones'la alakalı işte bir şeylere bakıp ettiğim için falan karşıma şak diye Max'in reklamı çıktı. Bakın hani diziyle alakalı bir edit de değil. Direkt izlediğim platformun <laughs> reklamı çıktı. Game of Thrones onlarda yayınlanıyor diye. Ve yani inanılmaz bir spoilerla çıktı. Birinin hayata geri dönüşüyle <laughs> alakalı. Ve bende böyle bir bilgi yoktu. Ve sağ olsun HBO Max bana böyle bir kazık atmış oldu. Ve o zamandan beri bir devam edeceğim edemiyorum. Tam oradayım. Bakın tam dizi izleyenler o bahsettiğim kişi anladı. O beyefendi vefat etti. <laughs> Ve işte ona bir şeyler bir şeyler yapıyorlardı. Bu kızıl saçlı kadın var ya. Oradayım. O bölümde kaldım. Sürekli bir ara devam edeceğim, devam edeceğim. Bir türlü edemedim. Ama güzel diziydi. Ben bunca sene ben bunları okurum ya diyerek erteledim. Okuyamam yani. Çok uzun. Çok uzun ve okumak istediğim çok fazla kitap var. <laughs> Ve böyle birkaç ayımı sadece Game of Thrones'a vermek istemedim açıkçası. O yüzden izleyelim dedim. Çünkü gerçekten kitabından daha fazla sevilen bir yapım bence. O yüzden şans verdim ve inanılmaz iyi çekimleri vesaire gerçekten harikaymış. Keşke o zaman izleseymişim. Lisedeydim. Yani lisenin başındaydım. Ama olmadı, öyle yapacak bir şey yok. Şimdi ben nereden bağlayacaktım konuyu? Ben var o kadar boş konuştum ki. Beni sabah dizi izlerken gördünüz. Çünkü ben kahvaltımı yaptım. Birazcık dizi izliyordum ve babamdan haber bekliyordum. Bugün kliniğe gidecektik. Klinikte işte yerler yapıldı ya. Birkaç mermer kaldı. Fazla geldi yani. İşte onları arabaya yükleyip fayanslar aldığımız yere paket paket kaldığı için onları iadeye falan götürecektik. Biraz kliniği toparlayacaktık, edecektik. Ama babamın işi çıktı. Ve ben böyle 1,5 saattir <laughs> falan bekliyorum. O yüzden iptal oldu o plan. Ben de masaya geçeceğim ve kendi işlerimi halledeceğim. Ondan sonra da saat 5'e doğru da Esmoş'u antrenmana götüreceğiz bugün. Güne devam edebilirim madem bu iptal oldu. Yapacak bir şey yok.
연애 아니어도 이제 미리 따라였다. 뭐하러?
Ajandamı bu <laughs> gördüğünüzde sorun için tekrardan gösteriyorum. Bu Hobonichi'nin bir ajandası. Şöyle boş yerlerinden bir göstereyim. Şöyle. Kullanışlı bence. Ben seviyorum çok ve ufak olması da böyle sürekli çantamda taşıdığım için epey rahatlık sağlıyor bana. Bu yıl da bitiyor ya. Bayağı bitmiş yani, çok garip geliyor bana. Bir ara bir videoda bu kapağını biraz kişiselleştireceğiz. Hala yani Temmuz bitti. Ben hala bunu kişiselleştireceğim. Aslında bazı şeylerim hazır da halledeceğiz. Önümüzdeki haftaların birinde söz veriyorum. Birkaç tane kapakta olmak istediğim şeyi bilgisayarıma attım. Burada düzenliyorum. Ondan sonra onları çıktı alacağım. Çıktı alıp burada kullanmak için. Onları çıktı aldığımda hemen çekeriz, hallederiz. Şimdi bugün yollamam gerekenleri yolladım. Birkaç bir şey atmam gerekiyordu. Sonra yapacaklarımı yazdım. Şimdi diğer işlerime geçiyorum. Bir yandan dizi açık burada.
그래야 마음이 편할 것 같아 그래. 아, 편하게 갈 길 가라고.
Ufak bir kombin değişikliği. Şöyle. <laughs> Çünkü bir yürüyüşe çıkıp geleceğim. Hafif çiseliyor aslında yağmur. Ama bu saatte çıkmazsam bugün bir daha çıkmam. Sıralarda birazcık boş verdim gibi oldu yürüyüşleri ama çok da seviyorum. Bana da çok iyi geliyor. O yüzden dedim ki çıkayım. Annem de marketten bir iki bir şey istemişti. Arabayla gitmek yerine yürüyerek gideyim dedim böylelikle. <laughs> İnsanlar çok alıştı artık seni vloglarda görmeye. Yürüyüş yaptım. Geldim kahve içtim. Sonra akşam yemeğine oturduk. Bugün biraz erken yedik. 5.30, 6'da Esmoş'un antrenmanı var diye. Antrenmana gidişim de iptal oldu. Çünkü <laughs> babam ben bırakırım dedi. Siz de dönüşte gidin alın dedi. Normalde biz gidiyorduk. Orada kafede oturuyorduk bir yerlerde. Sonra Esmoş'u alıp dönüyorduk. O da iptal oldu. Şu an Esmoş'la babam çıktılar. <laughs> Bugün ne plan yapsam elimde kalıyor. Ve şu an akşam yemeğinin bulaşığını toplayacağım. Benim bazı kişisel zevklerim var. <laughs> Bunlardan birisi mutfak tezgahını toplarken kenarda bir şey açıp onunla birlikte böyle toparlamak mutfağı. Çok keyif alıyorum. Bulaşık toplamakta inanılmaz keyif alıyorum. Ama tek başıma olmam gerekiyor. Ya başkası böyle yardım etsin, yok ben durulayım sen makine falan, öyle şeyler istemiyorum. Tek başıma olayım tezgahta. Şimdi hatta sesli kitap açacağım. Normalde Gazap Üzümlerini okuyorum bir yandan ama böyle bulaşık şey yaparken falan bazen hangi bölümde kaldıysam bir iki bölüm dinliyorum da. Seslendirmesi hoşuma giden kitaplarda böyle yapıyorum.
Şu an gördüğünüz gibi 8. saatteyim. Yani 15. bölüm bitiyor neredeyse ama burada 8 saat gibi. Geriye 13 saatim kalmış. Yani kitabın 3'te birini bitirmişim gibi. Çok güzel gidiyor. Bunu böyle azıcık dinlerim dedim. Zaten bir bölüm bile sürmüyor <laughs> benim buraya toplamam. Bunları halledeceğim. Ondan sonra tekrardan masaya geçeriz. Akşam ne yaparım bilmiyorum. Bir sahile mi insem diye bir aklımdan geçiyor bazen. Sonra vazgeçiyorum. Çünkü yağmur yağıyor şu an, hemen göstereyim size. Tam yağmuru göstereceğim dedim ve yağmur durdu. Ama az önce çok güzel <laughs> yağıyordu. Burada oturamadık hatta. Şimdi tekrardan bir kara bulutlar burada. Sen burada ne yapıyorsun? Hı? Sen burada ne yapıyorsun? Şemsiyenin altında oturmuşsun. Yağmuru mu izliyorsun? Sen tam bir aslan kralsın ya. Öyle bir tatlılığın, öyle bir yakışıklılığın var.
Sersem sersem uzaklaşıp gidiyorlardı. Kompresör bir süre tak tak etti, sonra durdu. Tezgahı döndüre döndüre sildi, gözleri yolda. May, kimlerin? Demin içeri girenlerin. İşte bir nakliye aracı geliyor, hem de ikili. Dururlar mı dersin? Bu sırada May de bezini almış, tezgah musluğunu çevirdi. Al bir avuç turp çıkardı. Arabalar 66'nın üzerinden son sürat kaplumbağalar tozların içinde sürüne sürüne yürüyordu. Al Joe sürüyordu. Yanında anasıyla Rose of Sharon var. Her iki aile de araçlardan aşağı indiler. Mı? Diye sordu. Yok. Gider de çalışmaya başlarsanız paranız da olur.
Tam olarak şuraya yerleşeceğim şimdi. Kitap kulübümüz hala devam ediyor <laughs> bu arada. Ve Haziran kitabımız Yuva'ydı hatırlıyorsanız. Toplantısını yapamadık çünkü gerçekten yani Temmuz nasıl geçti ben hiçbir şey anlamadım. Ama kitabı okudum. Yani toplantısını muhakkak yapacağız. Ve Temmuz ayı kitabımızda Merhamet'ti. Bunu okumadım. Ama bu akşamı <laughs> böyle bütün planlarım da iptal olduğu için kitap okumaya ayıracağım. Yani bugün gidebildiğim kadar gideceğim. En geç yarın bitirmiş olacağım. Ve bu video zaten yarın yayınlanacak, size ulaşacak. Önümüzdeki hafta toplantısını yapalım diyorum. Tam net tarihi siz de yorumlarda fikrinizi söylerseniz çok mutlu olurum. Hatta ikisini aynı gün toplantıda yapsak, yani yarım saat, yarım saat, bir saat gibi hani bir toplantıda ikisini de telafi etsek mi diye düşünüyorum. Böyle birkaç fikir <laughs> var kafamda ama tabii ki sizin yorumlarınızı da bekliyorum. Bakalım, çok çok heyecanlıyım. Bu kitabı listeye alırken de çok heyecanlıydım. Hala çok heyecanlıyım. Yani harika bir kitap okuyacağız gibi hissediyorum. Siz okudunuz mu? Yuva'yı okudunuz mu? Yuva'yı sevdiniz mi? Ben hiçbir şey söylemiyorum. Hiçbir yorum yapmayacağım.
Ama okuduklarım videosu da gelmiyor epeydir. Sanmayın ki okumuyorum. Aslında çok güzel kitaplar okuyorum. Hepsinden bahsedeceğim. Sadece bir ara hepsi çok biriktiği için peş peşe sadece kitap videosu paylaşıyorum gibi olacaktı ve bundan sıkılmanızı da istemiyorum. O yüzden bir sonraki gelecek olan kitap videosu böyle dolu dolu bir sürü kitap hakkında konuştuğumuz bir video olacak. Çok heyecanlıyım ben de o video için. Yakında diyelim. Bu bizim evin kedosu. Bu da Ferit. <laughs> Tanıştırayım Ferit. <laughs> Bu da bahçemizin kedosu. Sabah akşam burada kendisi. Acıkınca geliyor, miyavlıyor, veriyoruz ve sonra teşekkür edip gidiyor. Bu da <laughs> hiç evi koruyayım, başka kedi eve gelmesin derdi yok. Biraz relax birisi. Şimdi kaç saattir yokum. Podcast kaydettim. Salı günü gelecek olan podcast bölümünü kaydettim. <laughs> Bizim yan komşumuz da köpek sahibi. Diğer tarafımızda. Biz arada kalıyoruz. <laughs> Ve bazen onun köpeği bir şey havlıyor, o ona cevap veriyor ve böyle kapışıyorlar. <laughs> Falan öyle bir çatışmanın içerisindeyiz. Neyse işte ben podcast kaydettim. Salı günü gelecek olan bölümü kaydettim. Eski Beni Özlemek isimli bir bölüm oldu bu. Böyle biraz şeyden bahsettim. Hani hayatınızdan çok memnun olsanız da eski sizi özleyebilirsiniz. Ve bence eski bizi özlemek çok kıymetli bir şey. Bu şu anki hayatımdan memnun değilim ve o zamana dönüp o Zeynep olmak istiyorum demek değil de şu anki hayatımdan çok mutlu olsam da bugüne gelene kadar ki Zeynep'in ne kadar çok şey yaşadığını bildiğim için bir şeylere ne kadar üzülüp bir şeylere ne kadar ağlayıp ya da mutlu olup bugünlere geldiğini bildiğim için eski beni böyle bir minnettarlıkla anmak gibi bir şey. Ya neyse bölümde uzun uzun konuştuk. Salı günü sabah 6'da yayında olacak. Şimdi kapağını falan halledeceğim. Kapaklarını da ben çiziyorum çünkü biliyorsunuz bunları sadece günlüğüm biliyordu podcast'indeki bölümlerin. Ve ondan sonra hazır. Salı gününe son güne bırakmak istemiyorum. O zaman çok sıkışıyorum çünkü. Onu halledeceğim. Sonra bir kahve yaparım yine. Birazcık daha kitap okurum. Ardından yatış. Havada böyle hafif serin, çok sevdiğim bir hava benim <laughs> şu an. O yüzden kahvemi yapıp biraz bahçede okuyacağım kitabı da. Böyle bir gün yani hiç kafamdaki gibi gitmeyen, asla planlarıma uymayan ama yine de keyif almaya <laughs> çalıştığım bir gün. Annem Orhan Pamuk'la tanışıyor demiştim. Salonda bırakmış kitabını. Bakalım. <laughs> Birkaç bölüm okumuş. Ondan sonra ben de alacağım, bakacağım. Ne var? <laughs> Ne var? Ne var?
Kapağı göstereceğim şimdi size bir de. Bunları sadece günlüğüm biliyordu. Podcast'ine yeni bölüm geleceği zaman şöyle her kapak için kendim çiziyorum ediyorum işte. Burada böyle gölgelerin bilmem nelerini her şeyini yapıyorum. Şöyle göstereyim. Terapi gibi ya. Yani bu podcast'i kaydetmek de bana çok iyi geliyor. Kapaklarını çizerken böyle arkada podcast açıyorum, sesli kitap açıyorum vesaire. Böyle bir iki saatimi falan alıyor. Evet, çok keyifli vakit geçiriyorum. Eski Beni Özlemek bölümü Salı günü yayında, haberiniz olsun. Şimdiden keyifli dinlemeler. Diğer bölümleri dinlemediyseniz hala açıklamalar kısmında zaten paylaşıyorum. Valla ne yalan söyleyeyim. İlk başta biraz üşenmiştim biliyor musunuz? Hani her bölüme yetiştirebilecek miyim? Böyle kapak çizmeye vesaire. Ama sonra düzene oturttuktan sonra zaten çizim yapmak bana çok iyi geliyor ve her hafta çizim yapmak zorunda kalmak güzel bir şey aslında. Korkunç gibi gözüktüğünün farkındayım ama şöyle oluyor. Ya ben hani çizim yapmaya vakit ayırayım dediğimde bazen bulamayabiliyorum o şeyi. Onun yerine başka şeyler sıkıştırıyorum. Yatıyorum, telefonda takılıyorum, bir şeyler izliyorum, ediyorum falan. Geçiştiriyorum, erteliyorum. Ama bu şekilde erteleme fırsatım olmuyor. Ve bunu böyle çok büyük bir yük gibi görmektense maksimum keyif almaya çalışıyorum. Diyorum ya hani alıyorum içeceğimi, podcast açıyorum. O an bir kitap okuyorsam onu açıyorum ya da dizi film de açtığım oluyor. Ve böyle çizim yapıyorum. Telefonu bir kenara koyuyorum. İyi geliyor böyle yani <laughs> bir şeyler çizmek, kafamdakini aktarmak vesaire. Keyifli bir akşamdı. Güzeldi. Artık yavaştan kaçıyorum, gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Böyle ara ara vloglar çekeceğim. Evet ama kitap videolarını asla unutmuyorum. Onlar hakkında da çok güzel videolar çekeceğim. Şimdi artık buradan sonra saat zaten 9 falan oldu. Dediğim gibi bir Türk kahvesi yapar, kitap okurum. Sonrasında bu videoyu yüklemeye koyarım ve yatarım. <laughs> Görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Öpüyorum sizleri. Buraya kadar dinlediyseniz de çok teşekkür ederim. Bu videonun sonuna kadar geldiyseniz böyle yorumlara bir meyve emojisi falan bırakın. Ben anlayacağım. Ve sizlere ayrıyeten kocaman sarılacağım. Görüşürüz. Hoşçakalın. <laughs>